Merhaba arkadaşlar. Eskiden ben Valiye gitmiştim. Kırıkkale Valiyesi'ne. İşte orada yani girişte çıkış tersinde güvenlik varken önünde güvenlik yoktu. La güvensizlik yani hırsız geçip gitsin lan. Yani valiyi bu kadar hastayacaklar. Yani 3. sınıfa gitmem için götürmüşlerdi de. Oho, güvenlik yoktu yani. Ben de sıkılmayın diye sadece konuşmam olduğu için bir tane video açtım sizin için. Yani böyle girişte hani bir büyük bir bina var ya, işte binaya giriyorsun. İşte binaya girdikten sonra binanın içinde güvenli dedektör araç yapma dedektör vardı ama güvenlik yoktu. Yani adam bildiğin dedektörden geçiyor ama dedektörden geçtiğinde yani alarm çalsa bir güvenlik yok yani. Sonra ise biz de gidiyorduk işte. Güvenlik vardı ama bu sefer çay içiyordu. Oturup sigara içiyordu. Sonra bir ben gördüm bir tane kişi dedektör cihazının içinden geçti ve alarm dı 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 diye ötmeye başladı. Güvenliğin ruhundan haberi yok. Hayatımda böyle bir güvenlik görmedim ya. Söyleyin düzelsinler su gör. Valiye izliyorsa söyleyin su güvenliği düzelsinler. Gerçekten şaka gibi ya. Anlamadım gitti. <sighs> Bir de yani dışarıda güven. Sonra güvenlik dışarı çıktı. Dışarıda çay içiyor. Anlamadım ya.